İşte Cimbom'un yeni sambacısı. Galatasaray'ın Porto takımından Brezilyalı sol kanat oyuncusu Galeno'yu transfer etmeyi planladığı haberleri sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandırıyor. yirmi altı yaşındaki Galeno bu sezon Porto formasıyla gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. kırk dört maçta on beş gol ve on iki asistlik katkı sağlayan Galeno takımının en etkili isimlerinden biri oldu. Ayrıca üç bin iki yüz yetmiş üç dakika sahada kalarak istikrarını da kanıtlamış oldu. Wilfried Zaha'nın yerine düşünülen Galeno'nun transferi Galatasaray'ın sol kanadına skorer bir özellik katma potansiyeli taşıyor. Brezilyalı oyuncunun Zaha'nın dinamik ve hücum odaklı oyun tarzına benzer özellikleri bulunuyor. Böylece Galatasaray hücum hattını güçlendirerek önümüzdeki sezon Süper Lig ve Avrupa Kupalarında daha rekabetçi bir yapıya bürünecek. Galeno'nun bonservis değerinin yirmi beş milyon euro olduğu belirtiliyor. Bu Galatasaray için önemli bir yatırım olacak ancak oyuncunun sunduğu potansiyel göz önüne alındığında bu hamlenin uzun vadede takıma önemli katkılar sağlaması bekleniyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray'ın hücumdaki etkinliğinin artacağı ve takım dinamiklerinde pozitif değişiklikler yaşanacağı öngörülüyor. Galatasaray'da Ziyech bombası. Cimbom'un sezon başında transfer ettiği Faslı Yıldız Hakim Ziyech'in durumu hakkında yeni gelişmeler yaşanıyor. Ziyech takımda beklenen performansı sergileyememiş ve çeşitli sakatlıklarla mücadele etmişti. Bu durum sarı kırmızılı taraftarlar ve teknik heyeti düşündürüyor. Ziyech'in geleceğiyle ilgili belirsizlik sürerken Suudi Arabistan'da bazı kulüplerin ilgi gösterdiği biliniyor ve bu durumun oyuncunun kariyeri üzerinde etkili olduğu düşünülüyor. Galatasaray teknik heyeti Ziyech'in sezon sonuna kadar sakatlık yaşamaması durumunda sözleşmesini uzatmayı düşünüyor. Ancak bu kararın netleşmesi için Faslı oyuncunun performansı belirleyici olacak. Ziyech'in son haftalardaki performansı Galatasaray yönetimi tarafından dikkatle takip ediliyor ve bu doğrultuda bir karar verilecek. Ziyech'in on altı maçta dört gol atıp üç asist yaparak takıma katkı sağladığı biliniyor. Ancak bu performansın takımın beklentilerini karşılayıp karşılamadığı tartışmalı. Galatasaray camiası Ziyech'in geleceği konusunda merakla bekleyişini sürdürürken teknik heyetin ve yönetimin alacağı karar önem taşıyor. Bu süreçte Ziyech'in performansı ve sağlık durumu büyük önem arz ediyor. Cimbom'dan beklenmedik transfer hamlesi. Galatasaray sezonun sona ermesine kısa bir süre kala transfer çalışmalarını hızlandırdı. Yeni sezonda hücum hattını güçlendirmeyi hedefleyen Sarı Kırmızılılar Lig ikide kariyerini sürdüren bir golcüyü transfer listesine aldı. İşte detaylar. Galatasaray, Bakambu'nun ayrılığının ardından Fulham forması giyen Carlos Vinicius'u kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Ancak Brezilyalı santrforun beklenen katkıyı sağlayamamasıyla birlikte Sarı Kırmızılılar Mauro Icardi'nin yanına bir golcü takviyesi yapmak için harekete geçti. Bu doğrultuda Sarı Kırmızılılar Fransız basınının ortaya attığı sürpriz bir iddiayla gündeme geldi. Fransız basını Galatasaray'ın Lig iki takımlarından Bordeaux'da forma giyen Hırvat forvet Zan Vipotnik'i takibe aldığını bildirdi. Haberde mali açıdan zor bir dönemde olan Bordeaux'un yirmi iki yaşındaki golcü için gelecek tekliflere açık olduğu belirtildi.
Zan Vipotnik bu sezon Bordeaux formasıyla otuz dört maça çıkarken sekiz gol ve iki asistlik bir performans sergiledi. bir seksen beş boyundaki Hırvat santraforun güncel piyasa değeri ise iki milyon euro olarak gösteriliyor. Transferde mutlu son. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini sürdüren Galatasaray transfer piyasasında da hız kesmiyor. Sarı Kırmızılılar gelecek sezonun kadrosunu güçlendirmek amacıyla sürdürdüğü çalışmalarında önemli bir başarıya imza attı. İşte detaylar. Galatasaray sezon sonunda zirvede yer almayı hedeflerken bir yandan da gelecek sezon için kadrosunu şekillendiriyor. Yönetim yaz transfer dönemi için birçok isimle görüşmelerini sürdürüyordu ve bu isimlerden biri olan Matias Vecino ile de anlaşmaya varıldığı duyuruldu. Uzun süredir Galatasaray'ın gündeminde olan ve Lazio ile sözleşmesi sona eren otuz iki yaşındaki orta saha oyuncusu Vecino sarı kırmızılıların teklifini kabul etti. İtalyan basınına göre Vecino'nun yeni sezonda Galatasaray forması giyecek olması takıma tecrübe ve kalite katacak. Vecino'nun kariyerinde Serie A, Coppa Italia ve hatta Avrupa sahnesinde önemli tecrübeleri bulunuyor. Galatasaray bu transferle orta sahasını güçlendirerek hem Süper Lig'de hem de Avrupa kupalarında daha iddialı bir konuma gelmeyi hedefliyor. Aslan'a Tete'den sevindirici haber. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray, Brezilyalı oyuncusu Tete'den sevindirici bir haber aldı. İşte detaylar. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunu şampiyonlukla tamamlamak isteyen Galatasaray'da hareketli günler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdürürken gelecek ve gidecek oyuncularla ilgili planlamalarını da yapıyor. Cimbom'da özellikle Haziran ayı ile birlikte bir dizi ayrılığın yaşanması bekleniyor. Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin Galatasaray'da forma giyen yıldız oyunculara ilgi gösterdiği biliniyordu. Bu sezon beklenen performansı sergileyemeyen Tete'nin adı son zamanlarda Brezilya kulüpleriyle anılmıştı. Ancak şimdi Suudi Arabistan takımlarının da radarına girmiş durumda. yirmi dört yaşındaki oyuncunun menajeri Galatasaray'a gelebilecek bir teklif iletti. Sarı Kırmızılı yönetim ise bu duruma olumlu yaklaşarak transferi değerlendirmeye aldı. Galatasaray bu transferden yaklaşık olarak on beş milyon euro kazanmayı planlıyor. Cimbom'da tarihe geçecek imza. Galatasaray'da önümüzdeki sezonun transfer çalışmaları sürüyor. Yeni sezona daha güçlü bir kadro ile girmek isteyen Sarı Kırmızılılar tarihi transfer için kolları sıvadı. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Liverpool forması giyen yıldız futbolcuyu renklerine bağlamaya hazırlanan Cimbom transfer rekorunu kırıyor. İşte detaylar. Şampiyon olması halinde önümüzdeki sezon UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek Sarı Kırmızılılar transfer listesine İngiltere Premier Lig ekibi Liverpool'da forma giyen Ryan Gravenberch'i aldı. Sarı Kırmızılı yöneticilerin sezon sonunda Gravenberch için Liverpool'lu yetkililerle masaya oturması bekleniyor. yirmi bir yaşındaki futbolcu bu sezon Liverpool formasıyla otuz altı maçta forma giydi. Hollandalı futbolcu dört gol iki asistlik performans sergiledi. Ajax altyapısında yetişen iki bin iki doğumlu genç oyuncu merkez orta saha hattında görev yapıyor. Sezon başında Bayern Münih'ten Liverpool'a transfer olan Ryan Gravenberch on bir kez Hollanda milli takımı formasını giydi. Kariyerinde sekiz kez kupa sevinci yaşayan yıldız futbolcunun piyasa değeri ise otuz beş milyon euro olarak gösteriliyor.
İşte Galatasaray'ın yeni sezon bombası. Süper Lig'de zirveye yürüyen Cimbom'da yaz transfer dönemi yaklaşırken kulüpte heyecan artıyor. Yeni sezon için daha güçlü bir kadro oluşturmak isteyen Sarı Kırmızılılar Guinness Rekorlar kitabına giren bir yıldız futbolcuyu hedefliyor. İşte detaylar. Şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray'da çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un öncülüğünde takımın gelecek sezon planlaması devam ederken kulüp yönetimi de transfer çalışmalarını titizlikle yürütüyor. Sarı Kırmızılılar gelecek sezonda savunma ve hücum hattına katkı sağlayacak bir kanat oyuncusu arayışında. Bu doğrultuda yapılan denemelerde dikkat çeken bir yirmi üç yaşındaki oyuncu sadece yedi nokta yetmiş beş saniye içinde üç kale direğini vurarak Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başarmıştı. Galatasaray'ın transfer rotası ise İngiltere'ye çevrildi. İngiliz basınından alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılılar Tottenham'ın genç yeteneği Ryan Sessegnon'u listesine ekledi. Orta sahanın solunda görev alan yirmi üç yaşındaki oyuncu sol bek ve sol kanatta da görev yapabiliyor. Ayrıca Sessegnon'un futbol topuyla en hızlı şekilde üç kale direğini vurarak bir dünya rekoruna imza attığı da belirtiliyor. Galatasaray transfer arenasında Real Madrid yıldızını hedefliyor. Süper Lig'de zirveye oynayan Cimbom gelecek sezonun kadro yapılanmasına odaklanırken bomba bir transfer için adımlarını hızlandırdı. Sarı Kırmızılılar Real Madrid'in dünya çapında ünlü savunmacısı Nacho Fernandez'i kadrosuna katmak için kolları sıvadı. İşte Cimbom'un ses getirecek hamlesi. Galatasaray gelecek sezon için kadrosunu güçlendirmeyi hedeflerken yapacağı satışlarla önemli bir gelir elde etmeyi planlıyor. Özellikle stoper hattında yaşanması beklenen ayrılıklar için transfer çalışmalarını titizlikle sürdüren Sarı Kırmızılılar Real Madrid'in tecrübeli savunmacısı Nacho Fernandez'i gündemine aldı.